Merhabalar Scroll T V izleyenleri, Philips Smart T V üzerindeki turumuz sizlerle birlikte devam ediyor ve bugün sizlerle Multiview özelliğine yakından bakıyoruz.
Evet Yavuz, bahsettiğin gibi bugün Multiview özelliğini izleyenlerimize aktaracağız.
Hı hı.
Multiview özelliği hani kelime anlamına baktığımızda çoklu görüntü anlamına geliyor. Bu özellikle zaten hani çoklu, tam ekranda çoklu görüntü görmemizi sağlıyor. E, baktığımız zaman hani Philips Smart T V bir e, akıllı televizyon olduğu için internet deneyimini yaşayabiliyoruz. Aynı zamanda televizyon tabii bir dijital alıcıdan da yine videolarımızı, filmlerimizi oynatabiliyoruz. Peki bunların hepsini ayrı ayrı mı yaşamak zorundayız? Hayır. Tek bir ekranda da yaşayabiliriz. Multiview özelliği de bu işe yarıyor. İstersen Multiview yani çoklu görüntü özelliğinin avantajlarından bahsedelim.
Hı hı.
Bildiğin gibi son zamanlarda insanlar e, dizilerini seyretmek istiyor, film izlemek istiyor, internete bağlamak istiyor. Televizyonu birçok farklı amaçla kullanabiliyor.
Evet.
Ama genelde e, internete girdiğinde dizi seyredemiyorsun, diziyi kaçırabiliyorsun. Dizi izlemek istediğinde belki başka bir maçı ka- kaçırabiliyorsun. Bunları e, ortadan kaldırmak için Philips Multiview denilen bir özellik geliştirmiş. Bu özelliği kullanmak için menümüzdeki Multiview özelliğine gidiyoruz.
Hı hı.
Tıkladığımız zaman karşımıza hem e, videomuz ya da filmimiz, televizyonumuz neyse o geliyor. Hem de bir e, Net T V ekranı geliyor. Dolayısıyla bu iki ekranda aynı anda görüp aynı anda kullanabiliyoruz.
Peki hemen sana şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Ee, bu sağ bölümdeki izlediğimiz video veya T V neleri izleyebiliyoruz bu bölümde?
O bölümde dışarıdan bağladığımız bir medya oynatıcısını e, takip edebiliyoruz. Yani şu anda bize H D M I birden bir medya oynatıcısı bağladık.
Hı hı.
Bir video seyredebiliyoruz orada. Aynı zamanda bu e, Net T V'nin bulunduğu bölüme de direkt şuradan tek tuşa basarak buradan T V izlemeye geçip televizyon bağlantısına da geçebiliyoruz. Şu anda bir...
Yani bir film izlerken bir T V kanalına da bakabiliyoruz aynı zamanda.
Hı hı. Evet, aynen söylediğin gibi istediğimiz zaman bir T V kanalına da geçebiliyoruz. Medya, medya yönetim oynatıcımızdan video da seyredebiliyoruz ve e, internete de bağlanabiliyoruz. Dilersen hemen bir deneyiminden bahsedelim nasıl olduğuna dair.
Hı hı.
Şöyle mesela şuradan Twitter'a gelelim. Twitter'a girdiğimiz zaman diğer tarafta tekrar videomuz oynamaya devam ediyor. Net T V'de ise Twitter'ımız açılıyor. Burada mesela diziyi seyrederken bir tweet atmak istedin. Hemen Twitter'a dönüp dizi hakkında bir şeyler yazabilirsin. Ya da mesela bu ekranda maç izliyorsun. Maç hak-, e, maça bahis oynamıştın. Bahis sonuçlarını merak ettin.
Hı hı.
Tekrar T V'ye geçip bahis sonuçlarına bakabiliyorsun. Dediğim gibi sağ tarafta da videon oynamaya devam ediyor. Dilersen o videoda geçiş yapabiliyorsun. Böylelikle bütün özelliklerini televizyonun tek bir ekranda kullanabiliyorsun.
Peki bu çoklu ekran özelliği hangi modeller üzerinde var?
Bu Philips'in yirmi bire dokuz televizyonlarına özel bir özellik.
Hı hı.
Çünkü bu televizyonlar daha geniş ekran. Daha geniş ekran olduğu için de hem videoyu hem Smart T V yani hem Net T V'yi aynı ekranda barındırabiliyor. Yani sadece yirmi bire dokuz sinema televizyonlarında bulunuyor. Burada da yanımızda yine bir sinema modeli vardı bugün.
Bu yenilikçi özelliği bizlere tanıttığın için teşekkür ediyoruz. Yeni bir Philips Smart T V videosunda görüşmek üzere.